Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor. Bakara suresi 183. ayet. Ey iman edenler! Oruç sizden öncekilere farz olduğu gibi Allah'tan sakınasınız diye sizlere de farz kılındı. Değerli arkadaşlar, Allah'tan sakınmak demek oradaki ittika kelimesiyle geliyor. Takva sahibi olmak demek anlamına geliyor. Takva sahibi olmak da Allah'a karşı sorumluluklarımızın farkında olmak. Allah'a karşı sorumluluklarımızı yerine getirme anlamında anlamamız gerekmekte. Farz denilen arkadaşlar, Allah'ın Kur'an-ı Kerim'de bize yapmamızı emrettiği, yapmadığımızda sorumluluğunu daha sonra göreceğimiz emirler arkadaşlar. Allah bir şeyi emretmişse o bizim için farzdır. Onu yapmak zorundayız. Yapmıyorum deme hakkına sahip değiliz. Özgür irademizle bunu söyleyebiliriz. Ancak bunu söyledikten sonra yarın ahirete inanıyorsak eğer, ki inanalım veya inanmayalım, bu kesin sonla her insan karşılaşacak değerli arkadaşlar. Çünkü Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor. Her nefis ölümü tadacaktır. Her doğan ölecektir arkadaşlar. Ve öldükten sonra Allah'ın kanunu olan ahiretle karşı karşıya geleceğiz.